Her yıl 4 Nisan'da dünya genelindeki sokak hayvanlarının korunması ve refahı için farkındalık yaratmak amacıyla Dünya Sokak Hayvanları Günü kutlanıyor. Dünya genelinde yüz milyonlarca sokak hayvanı bulunuyor ve bu hayvanların birçoğu açlık, susuzluk, hastalık ve kötü muamele gibi zor koşullar altında yaşıyor. Sokak Hayvanları Günü'nde Kocaeli halkına sokak hayvanları için neler yaptıklarını sorduk.
Elbette sürekli zaten 4 tane site olarak baktığımız hayvanlarımız, bir de sitenin içerisine baktığımız kedilerimiz, onlarla ilgili ilgileniyoruz.
Sitenin önünde köpeklerimiz var.
Cezalarının fazlalaştırılmasını istiyoruz. Böyle şiddete, ondan sonra barınakların iyileştirilmesini istiyoruz. Barınaklara kesinlikle güvenmiyoruz. Zaten oradan giden hayvanları özellikle gidip alıp tekrar biz şey yapıyoruz. Ve kesinlikle hayvanların da kısırlaştırılması gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi benim evimin yanında iki tane sokak köpeği var. Ben elimden geldiği kadar yiyeceklerini vermeye çalışıyorum. Fakat bazı devletimiz yetersiz kalıyor. Bakın bu konularda devletimiz yetersiz. Yani hayvanların daha çok ıslah edilmesi lazım.
Ama tabii halkımızı duyarlı olmaya davet ediyoruz. Biz elimizden geldiği kadar ancak yani gördüğümüz kadar şefkat gösterebiliyoruz ama evimizde bakıp besleyemiyoruz açıkçası yani.
Evet, sokak hayvanları Neler yapmalıyız bununla ilgili?
Onu diyebilirim. Vallahi başıboş hayvanları, sokak hayvanlarını sahiplenmeliyiz. Sahiplenemiyorsak da yetkililere şey yapmalıyız, onlara havale etmeliyiz diye düşünüyorum.